Rita Ora, İstanbul'da sahne alan Amerikalı şarkıcı sahnede Bob Marley'in Could Be Loved isimli çalışmasını seslendiriyor.
Your turn, sing. Could this be love? Louder, sing.
Atiye de Rita Ora'yı izlemeye gelenler arasında. Eğleniyor musunuz diye soruyoruz ama yüksek ses nedeniyle kulaktan kulağa bir röportaj oluyor bu.
Eğleniyor musunuz bu arada?
Evet, yeni geldim ama Rita Ora da süpermiş.
Serdar Ortaç'ın eşi Chloe de gelmiş konsere. Chloe Hanım, Serdar Bey'i göremedik.
Ben arkadaşımlarla geldim. Kızlar yani. Serdar istemedi çünkü sadece kızlar var.
Chloe'nin asıl amacı Rita Ora ile fotoğraf çektirebilmekmiş. Biraz bekleyip bu amacına ulaşıyor. Pharrell Williams, Happy adlı son hitiyle büyük beğeni toplayan dünyaca ünlü şarkıcı aynı organizasyon kapsamında İstanbullu hayranlarıyla buluştu. Konsere boynunda bol miktarda kolye ve imajının bir parçası haline gelen fötr şapkasıyla çıkan Williams, daha sonra sahne ekibinden birinin kendisine uzattığı beyaz çiçekli taçlardan birini taktı.